Bir dağa bağırıyoruz, o dağdan yankısı öbür dağa geçiyor, öbür dağa geçiyor. Bir ülkede samimi söylüyorum ya. Bak ben 3-4 ay önce bir şeye karar verdim. Dedim ki bu beni takip eden dedim, bu dedim CHP'li bir kitle var, FETÖ'cü bir kitle var dedim. Bunları dedim bir kovmanın yolunu bulacağım. Engelleme yapmam ben. Hiç kimseye dava açmam, engel de yapmam. 2 tane, 3 tane tweet, planlı 3-4 tane her hafta tweet attılar. Bunlar midesi bulandı ve kalktı gitti. Yani kaldıramadılar çünkü FETÖ'ye, çünkü CHP'ye o şekilde yapınca dayanama gittiler. Ve çok çok atak, çok duyarlı bir nesil geldi. Şimdi senin programında sen dedin ya Sedat'la program yaptın. Sedat Erzincan'da. Çok değerli bir abimiz, mücadeleci. Onunla ilgili bir iki şey programı linkini verdim. Sonra bir iki laf ettik o şeyde mücadeleyle ilgili. Ya Erzincan'ın bütün köyleri, bütün avukatları, oradaki bütün sivil toplumlar, herkese telefonlar gitmiş, duyarlı telefonlar gitmiş. Yıkılmış Erzincan. Ya bunca yıldır işte büyük medya bundan bahsetmiyordu. Siz bir program yapınca falan, ha, demek ki çok da duyarlı, çok da etkili bir kitle var yani burada. Şu, burada işte izlenme oranı 30, benim programlar 50 olur, 100 olur. Onlar önemli değil. Böyle bir yankı yani. Ya, etki alanı çok güçlü de duyarlı da bir nesil var.
Etki alanı.
Şimdi ben o nesli gördükçe de coşuyorum yani. Ve onlara da emanet edeceğiz bunları Serkan. Şimdi biz bu lafların altında kalmayız yani. Terbiyesiz adamlar, üç kuruşluk adamlara biz şey yapacak adam değiliz yani. Benim siyasi duruşum benim onurumdur. Tekrar ediyorum. Onurum siyasi duruşumdur. Sözcü'de, Sözcü Gazetesi Burak Akbay, Türkiye'nin üç büyük gazetecisini, en zengin üç gazetecisini kiralayıp orada bana gizli gizli tedbirler, algı bozuklukları yaptıramaz. Can Akaklı'yı da köpek gibi kullanamaz. Can Akaklı da ağzına dikkat etsin. Diğer arkadaşlar da. Tamam mı? Ben daha başlamadım maça yani. Benim daha konuşmadım yani. Ben derli toplu hani milletin kaldırabileceği ölçüde konuşuyorum yani. Birden niye böyle girdi dedirtmemek için yani. Bunların hep ölçüleri var. Her ayarı var, ölçüleri var. Her lafın söylenebildiği yerler. Ve bunları yıkar perişan ederim yani.
Vallahi bakıyorum abi, Nevşin Mengüler'e kadar hepsi Nagihan Alçılar'ın, Rasim Ozan Kütahyalı'nın dillerini edinmeye başladılar.
Ya o liberal ağız abi, bunlar geçti. Onlar da uyansınlar. Onların yarın da yok Türkiye'de. Yani böyle ırkçı, faşist ağızları geçti, bitti yani. Onları Türkiye'de kimse yemiyor. Her insan bu anti göçmen politikalarından bıkmış durumda. Her insan dünyanın en büyük çevre felaketlerini, Amerikan şirketlerinin burada at oynatmasını ve bizi sömürmesini, bize de sömürge gibi davranmasını yemiyor artık yani. Bunlara karşı duyarlılık oluşturacağız. Yani hepinize düşen görev.